Arkadaşlar Dior'un Tabac Color diye bir parfümü var. O parfümün klonu bir parfüm bu. Maison Alhambra Tabac. Bunun ben size notalarını söyleyeyim. Notalarına geçmeyen ama burnuma gelen bir koku var, onu da söyleyeceğim. Üst notalarında aldehitler, lavanta, portakal çiçeği, limon ve bergamot. Orta nota karanfil, sandal ağacı, çam dikenleri, gül, yasemin, süsen kökü. Alt notası tütün, misk, meşe yosunu, amber, tonka fasulyesi, vanilya. Ben bunu Ruksa'nın kendi sitesinden aldığım bir şey bu. Notalar. Vetiver notası geçmiyor arkadaşlar. Ama vetiver kokusu geliyor burnuma. Bu parfümü ben çok beast mode dediler, kışa uygun dediler diye aslında aldım. Tütün parfümlerini ben normalde sevmiyorum. Parfüm nasıl bir parfüm? Benim sevip sevmediğimi boş ver şimdi. Bal kokusuyla tütün kokusu en baskın iki nota arkadaşlar parfümde. Böyle vetiver kokusu, dediğim gibi vetiver içinde gözükmüyor ama vetiver kokusu da geliyor hakikaten. Ya içindeki başka notaların birleşiminden dolayı ortaya böyle bir koku çıkmış. Ya da içinde kullandıkları notayı gizlemişler. Parfümler yapıyorlar çünkü hani kendi ürünleri kopyalanmasın diye. Öyle o şekilde sistemler yapıyorlar. Aslında basit bir parfüm. Çok uzun uzun konuşacak, anlatacak bir şey yok. Kışlık bir parfüm. Yani sonbaharın ilk girişlerindeki sıcak o on beş yirmi gün falan o dönemlerde kullanamazsınız. Söyleyeyim, sert yani, gerçekten çok ağır bir parfüm. Kışta çok daha uygun. Sadece kışın kullanırsanız daha iyi olur. Kapalı alanda çalışıyorsanız, ofis falan gibi bir yerde hani kazağınızın altına falan birkaç sprey yapıp boynunuza birer tane falan abartmamak gerekiyor parfümü. Boğulursunuz. Samimi söylüyorum. Boğar, sizi de boğar, etrafınızdakiler de boğar. Yayılımı falan çok güçlü. İlk iki saat oda dolduracak kadar hayvan gibi güçlü bir parfüm. sekizinci saate kadar bu koku buram buram geliyor arkadaşlar. Yeni sıkmışsın gibi sekiz saat boyunca böyle pöfür pöfür geliyor. Sonra on birinci saate kadar gidiyor koku ama artık zayıflıyor. dokuzuncu saatten sonra falan artık hani parfümü sıktığın yeri koklaman gerekiyor. Yani bir on santim falan, on santime kadar düşüyor dokuzuncu saatten sonra ama daha ne olsun, dokuz saat. Hayvan gibi güçlü parfüm. Anlatacaklarım bu kadar. Ben hani e, çok fazla dediğim gibi bu muadile param yetişmiyor. Bu ara parfüm de almıyorum. O yüzden bunu almıştım. Bayağı oldu ben bunu alalı. Videosunu yaptım yapacağım, yaptım yapacağım. Habere salladım. Aslında daha da gerilere atacaktım bunun videosunu ama erken gelsin diye bu, bu videoyu öne alıyorum arkadaşlar. Normalde ta Nisanlarda falan izleyecektiniz ama bu kadar sizi bekletmek istemedim. Çünkü çok ben size zaman önce bunu söz vermiştim alacağım diye. Aldığımı da söylemiştim. Çoğunuz hatırlıyordur, bir kısmınız unutmuştur bile yani, o kadar geçti aradan.
Alınır mı? Güzel parfüm arkadaşlar. Kötü değil. Yani ben bal sevmediğim halde, tatlı parfüm sevmediğim halde benim hoşuma gitti. Çünkü tütün notası izin vermiyor bala. Böyle vıcık vıcık tatlı bir parfüm olmasına izin vermiyor. O yüzden kullanılır. Güzel bir parfüm. Denemenizi tavsiye ederim. Yani gidip kör alış yapmayın. Paldır küldür gidip benim gibi yüz mililitrelik şişe almayın. Aldığınız parfümün yanında, kendi kullanacağınız parfümün yanında testerini isteyin Ruksam'dan falan. Varsa ellerinde. Deneyin, öyle alın arkadaşlar. Görüşmek üzere.